Hey, merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Bugün okulumuzun ilk günü. Ya. Bugün okulumuzun ilk günü biliyor musunuz? Evet, sizi yıllardır görmedim. Bu demek oluyor ki hiç buraya gelmediniz. Yani siz bugün ilk defa okula gidiyoruz ve okulun ne olduğunu da bilmiyorsunuz. Ha? Evet. Okul. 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 Okulda ne yapacağız? Birbirinizle tanışacaksınız bugün okulunuzda. Birbirinizle tanışacaksınız. Ya.
Öğretmenim, öğretmenim, bugün tanışma günü mü olacak o zaman?
Evet.
Bugün bütün arkadaşlarımızla tanışacağız mı?
Evet. İsimlerinizi bilmiyorsunuz da. Kim kim? Merak ediyorsunuzdur.
Öğretmenim, o zaman en baştan başlasın.
Efendim?
Nereden başlasınlar söyler misiniz acaba?
Önce bununla başlayalım, Luna'yla. Selim sen mi?
Aa,
<laughs>
biraz böyle çevirelim.
Değiştim. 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 <laughs> Hadi arkadaşlarımla tanışmak için çok heyecanlandım. Hemen tanışmak istiyorum.
Önce kendinden başla. Kendini tanıt.
Ben Nana. Ben ayda yaşayan çok güzel bir prensesim. Hem de ben bir Pegasus'um. Hem de bir arıkomum. Ben bir anikomum çünkü hem kanatlarım var hem boynuzum var. Şiir de yapabilirim.
Sıradaki sen.
Japoniç.
Sen ne iş yaparsın?
Ben müzik çalarım. Cıvır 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 cıvır.
Evet, sıradaki.
Ama size kendimi tanıtayım. Ben Japoniç ve ben arabamdan geliyorum, müzik arabamdan.
Evet, öbürü.
Taras kırmızı da ben de ben çok güzel bir yerden geliyorum. Eşit bir ev kasabasından geliyorum. İki ev, birisi arkada, birisi de önde. Yani eşit. Bizim şimdi işaretliğimizde eskiden eşitlik yapmıştım. Ama poniler geri aldı şimdi işaretlerini. O yüzden bütün hayatı geri döndürdüm.
Öbürki sıradaki.
Ve geriye gittik. Ben büyük bir güçlü tekçi en güçlü poniye geldi. Ya.
Sen ne iş yaparsın?
Ben çok kötü şeyler yaparım. Eskiden Twilight beni aşağı bazı kötü şeyler yaptım. Şimdi peşine yapışı tekerleksiz beni şaşırtmasını istedim.
Tamam. Sıradaki.
Merhaba, benim adım Fluttershy ve hayvanlarla ilgilenirim. Bütün doğadaki hayvanları çok severim. Ve senin işaretim de kelebek.
Evet. Ben de Shining Armor. Ben kraliyet ailesindenim. Candace'ın ve Prenses Twilight'ın ve Celestia'nın akrabasıyım.
Peki Nana'nın?
Tabii ki Luna'nın da. Sırada sen varsın.
Benim de mi?
Evet, akrabayız biz seninle.
Evet, çünkü biz prensesler ekibinden geliyoruz.
Evet, sıradaki.
Merhaba, benim adım Rarity ve çok güzel bir yerden geliyorum. Kendi butiğimden. Dikiş dikmeyi çok severim ve senin işaretim de 3 mücevher.
Aa,
Ve Pegasus'um. Sizinle tanıştığıma
evet.
Merhaba, benim adım Fluttershy.
Sıradaki. Aa, az önce de sanki vardı ya. İki tane mi? Aa, neyse, sıradaki.
<laughs> Ben Twilight Sparkle, Luna'nın, Celestia'nın ve Cadence'ın öğrencisiyimdir genelde ben. Hem de benim bir abim var, o da az önce tanıştığınız Shining Armor.
Benim buradayım, buradayım. Sıradaki.
Ama ben kitapları seviyorum. Hey, ben de Bulut Turta. Ben Bulut Turta.
Bulut. Bulut.
Bulut Turta.
Sıradaki. Tamam, bu bulut turta. Sıradaki.
Pinky.
Parti, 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 parti.
Pinky. Pinky yapma. Ay düştü.
Bu da herhalde kim? Tanıtır mısın bunu bize?
Pinky'yim ben. Ve parti severim. Ve çok heyecanlıyım.
Sıradaki kim? Bu da kim? Küçük.
Ben Apple Bloom.
Apple Bloom. Applejack'in kardeşi sanırım.
<laughs> Çok tatlıyımdır ve şimdi işaretim yok. Bak.
Ha, büyüyünce olur. Sıradaki?
Ben Applejack. Ha! Şimdi işaretim yok. Çok güzel. Elmaları çok seviyorum. Elma, 3 elma.
Sıradaki kim?
Rainbow Dash. Dünyadaki en hızlı poniyimdir ben.
Wow.
Çok hızlı uçarım. Bir keresinde Twilight ve Fluttershy'ını 568 kez yendim.
Oo. Hey, bir de ufaklık var burada. Bu kim?
Şu kurtarı.
Hey, bunlar iki küçük arkadaş.
<laughs> Ama şimdi ben ve Babs yok.
Onlar da gelir. Evet. Öğretmenim, bugünkü tanışmamız gereken arkadaşlar bitti. Siz...
Evet ama birbirinizle de adlarınızı sordunuz ama bir de şöyle birbirinizle konuşun adlarını söyleyeyim.
Peki öğretmenim, sizin adınız ne?
Bence.
Siz adınızı söylemediniz.
<laughs> Evet. Benim adım ne biliyor musun? Benim adım Elma Turta.
Elma Turta.
Tanışmamız bitti. Bir dahaki derste görüşürüz. Bye.
Bye bye. Hoşça kalın.
Bye bye. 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 GAGA TV.